Selamlar herkese. Rehber videolarımıza devam ediyoruz. Bu sefer Dwight Fairfield ve Claudette Morel karakterlerinin perklerini inceleyeceğiz. Öncelikle Dwight ile başlayacağız. Kendisinin perkleri yani avantajları Bağ, Bond, kendini kanıtla, Prove Yourself ve Lider, Leader'dır. Lider, 8 metre yakınındaki diğer kurbanların iyileştirme, sabotaj, kancadan kurtarma, totem temizleme, çıkış kapılarını açma, sandık açma hızlarını %25 oranında arttırıyor. Bu avantajın etkisi diğer kurbanlar etki alanımızdan çıksa bile 15 saniye daha etkilemeye devam ediyor. Ayrıca birden fazla kişide lider avantajı varsa bunun bir önemi yok. Sadece bir tane lider etkisi altına girilir. Kendini kanıtla 4 metre mesafedeki bir jeneratör üzerine çalışan her kurban için %15 tamir hızı bonusu kazanırsın. Bu bonus alan içerisindeki diğer kurbanlara da uygulanır. Yani o jende çalışan tüm kurbanlara etkir. Takım eylemleri %100 daha fazla kan puanı kazandırır. Kurbanlar tek seferde yalnızca bir kendini kanıtla etkisinden faydalanabilir. Bağ, 36 metre yakınındaki diğer kurbanların haresini yani aurasını görmemizi sağlar. Şimdi bu avantajların oyun içindeki kullanımına bakalım. Evet, bağ avantajının kullanımıyla başlayalım. Bu avantaj diğer kurban ile aramızdaki mesafeyi 36 metre ve altına düşürdüğümüzde kendisini devamlı olarak görmeye başlıyoruz. Kendini kanıtlanın oyun içi kullanımı. Diğer Dwight'ta da kendini kanıtla var. Ve şu anda bize 4 metre içinde olduğumuz için etkiyor ve jeni %15 oranında daha hızlı yapmaktayız. Diğer Dwight'ta da lider var. Totem temizlerken %25 oranında hızla daha hızlı bir şekilde totem temizliyoruz. Yine sandık açarken %25 oranında daha hızlı açıyoruz. Kendisi uzaklaşıp bizden, yani 8 metrenin dışına çıktığında da aynı etki devam etmekte 15 saniye boyunca. Hızlı bir şekilde açtık yine. Ayrıca sabotajda da aynı etkiyi yapmakta. Elimizde kahverengi toolbox olmasına rağmen lider etkimeye başladığında çok hızlı bir şekilde hook'ları sabotaj edebiliyoruz. Şimdi hook'tan aldığında liderin yine etkisini göreceğiz. %25 ile inanılmaz hızlı bir şekilde arkadaşımızı kancadan aldık. Heal yaparken de yine aynı şekilde %25 hızla birbirimizi çok çabuk bir şekilde toparlayabiliyoruz.
Bakın ne kadar hızlı. İkimiz de birbirimizi hemen toparladık. Videoda yer almasa da çıkış kapılarını da aynı şekilde %25 hızla hızlı bir şekilde açabilmekteyiz. Diğer karakterimiz Claudette Morel. Kendisinin avantajları kişisel bakım, self-care, bitki bilim, botany knowledge, empati, empati. Kişisel bakım, medikal eşya yani medkit olmadan normal iyileştirmenin %50 hızıyla kendini iyileştirme becerin olur. Medikal eşyalarla da kendini iyileştirme verimin %20 artar. Bitki bilim, iyileştirme hızı ve medikal eşya verimini %33 arttırır. Empati, 128 metreye kadar yaralı olan kurbanların haresini görebilmemizi sağlar. Claudette'in avantajlarının oyun içi kullanımını inceleyelim. İlk olarak empatinin kullanımına bakalım. Arkadaşımız katil tarafından yaralı konuma geçti ve empati ile kendisinin haresini 128 metreye kadar haritada görebiliyoruz. Oldukça uzun bir mesafe. Haritanın bir ucuna gitse bile hala görmeye devam edebiliyoruz. Kişisel bakım da yaralıyken medkit'e ihtiyaç duymadan kendimizi kimsenin yardımı olmadan iyileştirmemize olanak sağlıyor. Bitki bilim ise yaralı birisini iyileştirirken %33 hız ile daha çabuk bir şekilde iyileştirmemizi sağlıyor. Medkit kullanım hızını da %33 oranında arttırmaktadır. Aynı şekilde diğer arkadaşımızda da bitki bilim varsa o da bizi kolayca iyileştirebiliyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.